Sadece birlik var olduğunda aşık yoktur, aşk vardır. Aşk kendinden seni var etmiştir. Seni kendine aşık etmiş, sana da aşık olmuştur. Yani aşk olan ihtiyacı yokken aşık olmak istemiştir de aşığını var etmiştir. Sen onun aşığısındır. Ve ilanı aşk etmek için bir aşık gerekir. Bir sevilecek gerekir. Sen o sevilecek olansındır. Sen sevilmiş olansındır. Sen aşık olunmuş olansındır. Var olman bu demektir. O halde beni dinlediğinde bir öğretmeni dinliyormuş gibi dinleme. Bir şey dinliyormuş gibi dahi dinleme. Sadece bir dinle. O zaman apaçık duyacaksın sana ne dediğimi. Sana yapacaklarını söylemediğimi duyacaksın apaçık. Ve bir şeyleri yapmadığın için seni suçlamadığımı da göreceksin apaçık. Tüm bunları sürekli kendine senin söylediğini fark edeceksin apaçık. Ve kendine söylediğin şeylerden sıyrılır, artık kendine bir şey söylemeyi bırakır. Sadece beni dinlersen beni bileceksin. Benim kim olduğumu fark edeceksin. Benim kim olduğumu fark ettiğinde senin de kim olduğunu bileceksin. İşte o zaman ayrımlar bitecek. O zaman ikilik dediğin şeyden bahsedilmeyecek. İki yine var olacak ama iki bir oldu mu iki iki olmayacak. Bıçağın iki yüzü vardır. Bıçağın tek yüzü olmalı diye diretmezsin ama bıçak birdir, bir tanedir, biriciktir. Bu bıçakta ikilik var demezsin. O halde sevgi olan, hiçbir şeye ihtiyacı olmayan, ihtiyaçtan değil, canı sevmek istedi diye seni var etti. Seni var ettiğinde de kendi dışında var etmesi mümkün değil. Çünkü kendi dışında hiçbir şey yoktur. O ne var ederse kendi içinde var eder. O halde tıpkı bir okyanusa bardak bıraktığında bardağın suyla dolması gibi, sen onun içindeysen onunla dolmuşsundur. Onsuz bir zerren dahi yoktur. Gördüğün bu beden tıpkı bir bardak gibi bir kaptan ibarettir. Kap ne kadar güzel olsa da değeri içine doldurduğu şey ile ilgilidir. E içine doldurduğu şey değerliden daha değerlidir. Değer kelimesi basit, sığ ve komik kalır. Varlığın tek var olandan var olmuştur.
Bunu bilenin derdi mi kalır? Bunu bilenin derdi kalmaz da hiç bilmediği kadar da gariptir, hiç tatmadığı kadar da dertle dolu verir. Bu da komedisidir. Tür tür derdi yaşa da yaşadığın derdin dert olmadığını bil. Sen senin için yaşadığını zannederken ben sana kendimi bildirdim. Artık sen senin için değil, benim için yaşıyorsun dediğini duyamazsın bazen. Duyamadığın için de dertlenirsin. Nasıl ki bugüne kadar her zerre iç, her zerre ile birlikte senin için yaşadıysam, sen de bir zerresin. Bil bakalım bilebilirsen kimler için seninle yaşamaktayım. Artık sen ben dertliyim diyecek olan değil, derdi dermanın gözüyle seyredecek olansın. Artık sen ben korkuyorum diyecek olan değil, korkuyu cesaretin merkezinden seyredecek olansın. Artık sen ben nefret ediyorum, öfkeliyim diyecek olan değil, nefreti de öfkeyi de sevginin yuvasından seyredecek olansın. Sana bir göz verdim beni görsün diye, bugüne kadar gördüklerini bir de benimle gör diye. Yolun yolculuğun budur, yürü benimle. Bildirdiysem sana kendimi, bilmekteysen ki bu lütufların en büyüğüdür. E şimdi sen de gör her şeyi benim gözümle. Ama bekleme bu gözü lütfetmemi, lütfetmiş olduğumu lütfedemem. Lütfedilmiş olduğunu bilecek olan sensin. Böyle seyret, böyle yaşa, böyle gör. Ben bir şey yaşıyorum deme. Bana bir misafir getirdin, bir kez de senin gördüğün gibi göreyim diye. İşte bu benimle yaşamaktır. Ağaçtan çıkan ışıkları seyretmek istiyorsan önce bir ağacı olduğu gibi benim gözümle gör. Işıkları bir gösteririm, bir göstermem. Sen bir önce kabuğun kabuk haliyle ne kadar güzel göründüğünü gör. Sen insanın gözlerinin ardında beni apaçık görmek istiyorsan, sen bir insanı önce insan olarak gör, benim kucakladığım gibi kucakla. Benim şefkat gösterebildiğim gibi ona gösterdiğim gibi sen de gösterebil.
Yapabilir misin? Fazla yüklenirsin kendine, yüklenmen de benden dolayıdır, yapamazsın. Ama gönül verirsin, gönül verdikçe genişlersin. Sen kendini sevmeye çalışırken, sevmeyi denersin, denersin, denersin. Ben başardım diyememen için bir türlü başaramazsın. Ama bir gün bakarsın, karşına güzel bir kadın gelir, oturur. En sevmeyeceğindir ama o duraktan geçmişsindir, sen o olmuşsundur. En sevmeyeceğin yanına oturur. Öyle bir seversin ki, çünkü bilirsin olmam dediğin olunur. Sen ona anlayış gösteren değilsindir. Sen onun geçtiği duraktan geçmiş olansındır. Sen ona anlayış olursun, seversin. Ve o an fark edersin ki sen bir bedenden ibaret değilsin. Seni sen yaptım, karşına oturttum da şimdi sev dedim. Şimdi sevmek ne kadar kolaydı gördün. Yaşadığın her bir şeyle sen bir şey yaşadım zannetmektesin. Yaşadığın her şeyle sen bir insanı yaşamaktasın. Ve bütün bu insanları senin karşına çıkarman mümkün değil çocuk. Ama bilebilirsin. Sen sadece sen için yaşamamaktasın. Ve bilebilirsin, sen sadece sen için yaşamaktasın. Bir nehir gibisin. Aktığın her yere yeşillikler ve yaşam lütfeden ve bir nehir gibisin sadece kendi için akıp giden. Kunduzdan sorumlu değilsin ama kunduza yaşamı veren sensin. Yeşeren çimenlerden ve çayırlardan sorumlu değilsin ama yeşermesine sebep olan sensin. Ve şimdi sana sesleniyorum. Tüm sebepleri var eden ilk ve son. Ve tüm ilklerin ve sonların ötesindeki tek sebep benim. Sen tek sebebi buldun, başka ne sebep ararsın? Senin için hep rahat olsun.
Nehir akar, gider taşların üzerinden kendine yeni bir yol bulur. Ama taşlar canını da acıtmaz, sendeleyip düşürmez de onu. Bu hayatta karşına çıkan taşlara takıldım diye dertleniyorsan, sen kendini biraz katı zannediyorsundur. Ondan öyle zannediyorsundur. Hepsiyle akarsın gidersin. Taşlar engeller değil, yolunu çizen haritalardır, tabelalardır, yardımcılardır.